Cümleten selamünaleyküm, hayırlı akşamlarınız olsun. Bu arabalara ve bizlere gerçekten gönül veren çok değerli dostlarımız. Değerli dostlarımız, bugün çok güzel şeyler oldu. Ee, insan insana kavuşması gerekiyormuş demek ki. Bakış açımız değişti. Arabayla alakalı tekrardan bir test yaptık. Kafamız biraz rahatladı. Şimdi araç sahibi beni kameraya çekiyor. Kendisine huzurlarınızda hoş geldin diyorum. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ben seni videoya çekeceğim. Nasılsın, iyi misin?
Çok şükür hamdolsun. Allah kaza bela vermesin. Yaptığın iş zayi olmasın. Emeğine sağlık.
Allah razı olsun abim, teşekkür ederim. Şimdi değerli dostlarım, arabayla alakalı bir giriş, bir gelişme, bir de sonuç anlamında video çekmiştik. Bugün de tamamen sonuç olaraktan bu video çekilecek. Ee, arabayı yaptıklarımı abiye arz ettim. Canlı canlı arabada durumu gösterdim. Ee, elime de feneri alayım şöyle. Şimdi değerli dostlarım, birlikte teste çıktık. Araç sahibi abimiz arabanın nasıl olduğunu zaten kendisi biliyor. Başından ne tarz işler geçmiş kendisi onu da anlattı. Dilim döndüğünce size bunları anlatmaya çalıştım. Ee, arabada tesisatın durumu çok kötü durumda. Bunu zaten video kayıt altına aldım. Sizlere de gösterdim. on santimlik bölümdeki kırıklıklar. Bu tabii ki bize görünen kısımda. Görünmeyen kısımda da bu aynı şekilde e, devamında geliyor. Şimdi benim buradaki asıl hedefim, tek başıma çalışıyorum. Bir tesisat tek başıma indirip tek başıma bağlayacak pozisyonda değilim. Şöyle göstereyim sizlere. Artık elimin mukavemeti kalmadı değerli dostlarım. Yani çalışamıyorum. Ee, burada çok fazla müdahale edildiğini de göstermiştim. Yine sizlere göstereyim abi, yaklaşabilirsin. Şu bölgeye müdahale edilmiş. İşte aküyle bobin arasındaki bölgeye müdahale edilmiş. Buradan içeri, bu bölge sürekli bir müdahale halinde. Bu tarz tesisatlara el atmak gerçekten sıkıntılı bir işlem. Çalışan arabayı maazallah çalışmamasına sebep olabiliriz. Yardımcı da yok bu gördüğünüz alanda. Abi arabanın gidişini falan çok beğendi. Hangi bölgelerde nerede tekleme yapıyor kendisi biliyordu. Yaptık. Arabada benzinde gram tekleme yaptıramadık. Bu oda böyle bembeyaz dumanlar içerisinde oluyordu. Duman olayını da çözdük bugün. Az önce çözdük.
Evet, çok doğru.
Beraber. Ben arabayı sürmedim değerli dostlarım. Çünkü inat ettim. Şu kapıyı açıp da şuradan ben bu arabayı çıkartmadım. Abi geldi sürdü. Ben arabayı seyrettim. Cihaza bile bağlamadım. Yaptığımız işlemler başarılı olmuş. Tesisat yine değişecek. Bakın yine söylüyorum. Ama değişmeden yaptığım işlemler başarılı olmuş. Abi ekonomisini toparlayana kadar bu arabanın ee, işte bir yağ sorunu var. Arkadan kıl contadan mı kaçırıyor, egzozdan mı ne oluyor? Onlar bir çözülene kadar e, bu şekilde bir idare etmesi gerekiyordu. Ben de üzerime düşeni yaptım. Bildiğim yoldan gittim. Potansiyometremiz değişti, ayarlandı. İşte soketlere müdahale ettik. Bağlantı hatlarını yeniledik. Değerli dostlarım, biliyorsunuz aşırı derecede bir beyaz atma, beyaz duman atma durumu söz konusuydu. Şurada bir gavur göstereceğim size.
Şu gavuru ne zaman görsem bunda sorun var. Yani markası Bürük olabilir bunun. Sagem de olabilir, bilmiyorum ama ee, okuyamadım markasını. Bunun adı benzin geri dönüş valfi değerli dostlarım. Bunun görevi arabayı stop ettikten sonra benzin e, hattında üç bar basıncı sürekli hazır halde tutmakla görevli. Eğer bunun diyaframında bir bozukluk olursa, bir yeri patlarsa, böyle hava verirse, içindeki pislikleri görebilirsiniz bu arada. Böyle bir hava verirse bu, işte bu benzindeki e, benzin hortumlarındaki yakıtı geriye kaçırdığından arabanın e, geç çalışmasına sebep olacak. Birinci görevi bu. Diğeri de yine bir diyafram sıkıntısı söz konusu olursa e, buradan diyafram benzini tutamadığı için e, gazla giderken vesaire gaza benzin karıştı diye tabir ederiz ya hani. Devamlı tutamadığı için ekstradan yakıt dökülmesine sebep olacak yanma odasına. Bu da arabanın patırdamasına sebep olacak. E, bu gavurun arızalı olduğunu tespit ettim, şüphelendim. A- abiye de anlattım. Abi dedim bak bunu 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 yaparsa bu mal arızalıdır. Ondan sonra tabii ki testleri yaptık, sınıfta kaldı. Kendisi test etti. Ondan sonra biz taktık. Arabadan duman çıkmıyor. Oksijen sensörünün e, olmadığında çıkması gereken kadar duman çıkıyor. Onu da bağlantısını hazır ettim. Takılacak yarın Allah'ın izniyle. E, arabada marşa bastığımızda böyle bir tam marş şeklinde çalışıyor. Geç çalışma var, onu söyleyeyim size. E, tesisat buna sebebiyet verir. Kesinlikle sebebiyet verir. Enjektörlerin manyetiği ile alakalı da buna sebebiyet verir. Şu an bir tane kendi enjektörü, üç tane kendi enjektörü var. Bir tane benim enjektörüm var. Mekanik sorunlar çözüldükten sonra dörde şeklinde geçiş yapabiliriz. Onda sıkıntı yok. Bu şekilde yürüyecek. Çünkü üç tanesi farklı bir tolerans değeriyle benzin atıyor. Benim taktığım bir tanesi ondan farklı bir şekilde atıyor. Rolantisini sizlere dinleteceğiz. Orada siz karar verirsiniz. Bir marş yapayım ben arabaya. Bunu ben yapayım. Biraz geç çalışacak. Bu şekilde de olmak zorunda. Ama bizim için önemli olan, ayaklarım dışarıda. Yani şu, bu an bunun çok bir önemi yok. Şu an araba çalıştı. Arabanın çalışma şekli bu. Bir tesisat yorgunluğu, işte enjektörlerin tıkalı olabilme durumu. Ee, bu durumlar bu arabanın bu şekilde geç çalışmasına vesile olur, sebep olur. Gaza geçti mi geçmedi mi diye bir bakalım şimdi benzinde. Abi sen de şöyle bir arka tarafa geçelim mi?
İstersen şöyle bir e, ekran kapalı değil, önemli değil. Şöyle. Değerli dostlarım, yaklaştırabilirsin abi. Da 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 dan. Oksijen sensörü de yok arabada. Onu da söyleyeyim size. Görüyorsunuz değerli dostlarım, araba benzinde. Şimdi bu durum gider ayak abiyi uğurlayacakken araç sahibine hayırlı uğurlu olsun. Yani abinin keyfinin yerinde olduğunu iddia edebilirim. Kendisi de herhalde ispat edebilir.
Evet.
Keyfin yerinde mi abi?
Çok şükür hamdolsun. O dumanı da geçirdik ya. Dumanı oradan kestik ya.
Evet.
Şu anda oksijen sensörü bağlanmadığı halde şu an duman çok az. Yok denecek kadar az.
Oksijen sensöründen sonra o da düzelecek.
Oksijen sensörü de bağlandığında o komple de gitmiş olacak.
Şimdi bu arabada yağ kaçın, yağ sızıntısını engelleyeceğiz. bir litreden biraz fazla yağ eksiltmişti durduğu yerde. Zaten şurada görüküyor. Devamında da gözüküyor. Bunları çözeceğiz. Ben şöyle benzinde bu arabanın nasıl çalıştığını istersen artık telefonu ben alabilirim. Değerli dostlarım, şimdi araba benzinde çalışıyor. Bir bakalım rölantisine. O bir dakika. Onun dibi boş değil. Şöyle yapalım. Parlament falan olsa pörçüğü şey ya. Hadi deneyeyim senin hatırına.
<laughs> Onu deneyecektim. Bir ara bir yerde gördüm sizlerden.
Kısa dib, dibi şey var ya, pörçüğü.
Dibi olanlardan yok elimizde. Neyse ama en azından şu an titremediğini ben de söyleyebilirim mal sahibi olarak.
Ya bir titreşim var.
Çok aşırı eskiye göre çok daha farklı bir çalışma sistemi var. Benzinde çok rahat çalışıyor araba şu anda.
Çok rahat çalışıyor değil mi?
Çok rahat çalışıyor. Kaldı ki oksijen sensörü takılmadığı halde.
Şöyle seni göstereyim ben. Sen şu an çok beğeniyorsun değil mi çalışmasını?
Şu anda şu anda aracın çalışması gerçekten de çok güzel. İlk geldiğinde patırdamalar vardı. Araba silkeliyordu ve arkadan devamlı duman atıyordu.
Tamam.
Şu anda dumanı kestik. Patırdamayı kestik, silkelemeyi kestik. Giderken de rolantideyken çok silkeleme vardı. Şu an ben arabayı akşamüstü denedim. Çok güzel bir şekilde gidiyor. Yağ gibi, yani tabiri caizse yağ gibi gidiyor. Tek sıkıntımız arka tarafta egzozun olduğu bölgede bir mekanik sorun var. Bir yağ kaçırma olayı var. Tamirci arkadaş, mekanikçi arkadaş şu an ona bakacak. Tek sorunumuz o kaldı. Onun dışında bir komple bir tesisat lazım diyor ustam. Ama tesisata şu anda imkan el vermediği için bir sonraki sezonu bekleyeceğiz. Şu anda önce mekaniği hallettikten sonra tekrar tesisata bakacağız. Kaldı ki üç enjektör eski. Şu an tek bir tane enjektör takmış benim ustam. Ona rağmen çok güzel çalışıyor araba.
Evet, sen çok güzel diyorsun da ben ufak ufak o üçe birin bir tanesinin farklı püskürttüğünü ben duyabiliyorum. Küçük jerklerle o, o alışkanlık oldu bende.
Evet. E o ustanın kulağıyla ben kulağım bir olmadı işte ama benim getirdiğim arabayla şu anki arabanın çalışma sistemi çok farklı.
Biz az önce içi boşalmış bir geri dönüş valfi ile e, teste çıktık. Şu an her şey daha güzel, emin olabilirsin.
Evet. Hatta içi dönüş geri valfin üzerine ben kendim baktım, test ettim. Direklerini kapayarak üfledim. Alttan komple içindeki benzin verdi. Sağından solundan kaçırmalar vardı. Hava alıyordu yani. Ve içinde de pislikler vardı.
Benim takmış olduğum Delphi markada var mı?
Anlamadım onu.
Hava alma var mı?
Şu anda yok. Onu da denedim. Takmadan önce ustanın elinden aldım. Onu da denedim. Dedim ne olur ne olmaz bakayım acaba ben mi yanlış biliyorum diye. Onu da deliklerini tıkadım. Üfledim. Hiçbir şekilde hava gelmiyordu.
Sınıftan geçtik yani.
Sınıftan geçtik evet. Çok şükür. E, dediğim gibi ustamın eline emeğine sağlık. Gerçekten de çok güzel yapmış şu anda. Bir enkazı şu anda kaldırmış olduk. Yani ben bu kadar iyi bir sonuç alacağımı ummuyordum. Buraya gelene kadar. Çok içimde endişeler vardı. Hatta o dumandan sonra daha da şu an rahatladım. Son dakika o duman olayını çözdük. Usta ile beraber. Bir tur attıktan geldikten sonra ustanın aklına geldi. Değiştikten sonra duman da yok oldu.
Hayır, arabayı yola çıkarttığımız için, birisi arabayı sünüp ben de durumu gözetlediğim için, arabanın ne verdiğini ne aldığını gördüğüm için ya ben inat ettim ya çıkartmadım bu arabayı dışarı.
Evet. Tabii o da var. O da doğru. Doğrudur.
E seni bekleyeceğim dedim. Sana da dedim zaten.
Aynen doğru söylüyor.
Abi e, hayırlı uğurlu olsun, ne diyeyim ya. Ben senden daha çok mutlu oldum, emin ol.
Emeğine sağlık ustam. Gerçekten de. Tüm arkadaşlara da söylüyorum. Gerçek ustalara baktırmadan sağa sola gidip de tamir işlerini, e, elektronik ve mekanik işlerinizi yaptırmayın. Gerçekten de bilinen ve bilen insanlara yaptırın. Ben bundan önceki bir tamirciye de gittim. Bir türlü bu düzeni tutturamamıştık. Ama sonuçta buraya geldik. Nasibimiz buradaymış. İbrahim Bey'le tanıştık ve şu anda gerçekten de çok düzgün oldu arabam.
Allah razı olsun abi. Allah razı olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Yani gönül isterdi ki diyeceğim. Gönlün istediği her şeyi yaptık. Son dakikada bile yaptık yani.
Bir de bizim şu anki ustalarımıza baktığımızda kimse yanlış anlamasın. Ustalarım da yanlış anlamasın beni.
Ya kötüleme ha kimseye, aman ha.
Ustalarım da yanlış anlamasın.
Döverler ha ondan sonra beni.
M P I motor <laughs> çok farklı. M P I motor çok farklı. Aslında basit gibi gözüküyor ama anlamayan insan bakamıyor. Bunda da bilginiz olsun.
Bu arabada beyin var abi.
Evet, doğru söyleyeyim, beyin var.
Bu arabada beyin var.
Hayırlısı olsun dediğim gibi usta, ben şu anda arabadan memnunum. Bir dediğimiz gibi ufak mekanik sorunu kaldı. Onun dışında biz arabada çalışmasından memnunuz. Eline emeğine sağlık.
Diline yüreğine sağlık. Değerli dostlarım, biraz da olsa neşem yerime geldi. Şöyle arka tarafın egzozunu bir kez daha sizlere göstermek istiyorum.
Hatta ben gaz vereyim, daha da şey yapar.
Ver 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 abi.
Gaz da vereyim.
Yok abi yok, maşallahı var. Yok. Sana bir şey diyeyim mi? O kalkışlarda bulalımlamayı da yapmayacak Allah'ın izniyle. İdare et bakalım abi.
İnşallah. İnşallah.
Ee, ayağına sağlık. Ailenle, sevdiklerinle beraber inşallah güzel güzel ağız tadıyla binmeyi e, nasip eder sana Allah.
Amin cümlemize inşallah.
Adım İbrahim, elimden gelen de budur. Bir kusurumuz olduysa affola. Değerli dostlarımı da Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Her, herkese hayırlı akşamlar diliyorum.
Hayırlı akşamlar değerli dostlarım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.